Büyük sezon finali geldi çattı ve beklenen son gerçekleşti. Halo vuruldu. Bu mesele az sonra geleceğim. Dizide Halil İbrahim Karasu'nun devlet adına hangi operasyon için Karadeniz'e geldiğinin ispatı alenen bu bölümde gösterildi. Binbaşı ile Halo'nun arası feci bozulacak ve yeni sezonda diziye devlet adına çalışan birileri gelecek. Aslında Halo'nun başı da gelecek. Halo'nun binbaşına çalışmadığını, aslında işin içinde başkasının olduğu ima edildi. Yarınki bomba videoda diziye katılma ihtimali olan o büyük oyuncuyu sizlerle paylaşacağım. Evet, mahkemede Halo ile Zeynep'in sahnesini izledik. Maalesef Zeynep'in söyledikleri yüzünden Halo ile Zeynep aşkı çok uzunca bir süre rafa kaldırıldı. Çünkü Zeynep Halo'nun gizli operasyonunu bile bile onu mahkemeye deşifre etti. İsteğinden vazgeçmesi üzerine Halo'nun operasyon işi araştırılmayacak. Eğer araştırılsaydı Halo devletten atılacaktı. O bakıma da araştırılmayacak ama Halo Zeynep'in bunu yapması üzerine maalesef Zeynep'i kafasına bitirdi. Geçen videolarda da defalarca kez söylediğim gibi Halo ile Zeynep boşandı. Analizlerimizin doğruluğu ortadadır. O bakıma da desteklerinizi gösterip videoyu beğenmeyi unutmayın.